Buyurun demli çayınız.
Ay teşekkür ederim. Ama hiç demli falan değil ki.
Allah Allah, çaya alıştım bir de daha demlisini istiyorsun. İyi al değişelim hadi.
Ah. Sevgilim sana bir şey soracağım.
Hadi bakalım.
Sence ben güzel yemek yapıyor muyum?
Sen güzel yemek yapmıyorsun. Sen sihirbazsın. Sen bana bir kere menemen yapmıştın Tolgalar'da, hatırlıyor musun? O kıvamı, o tadı ben hayatımda öyle bir şey yemedim. Öyle söyleyeyim sana. Da niye sordun şimdi?
Ya bir tane yarışma var da çok ünlü bir şef gelecek.
Nereden?
Fransa'dan işte.
Fransız mı adam?
Ya Ömer hayır. Fransa'da yaşıyor, Türk. Ama buraya gelecek, workshop düzenleyecek. Ama workshop'una katılmak için de önce böyle bir ön eleme var, yarışma gibi. Ön elemeyi geçen workshop'una katılabilecek.
E kazanırsın yarışmayı, ne var ki bunda?
Ya sevgilim işte o kadar kolay değil. Bir sürü güzel yemek yapan insan katılıyor. Ne bileyim profesyonel şefler falan bile katılıyor. Bayağı böyle süre tutuyorlar falan yarışmada.
Ne zaman yarışma?
Yarın.
Tamam şöyle yapalım. Önce bir başvur sen, onu halledelim. Ben de iş çıkışı size gelirim, demo bir pasta yaparsın. Yani prova da olur sana. Sürede tutarım ben. Aynı tarifte de gider yarışmada yaparsın. Oldu bitti işte.
Sen yanında olacak mısın?
Olacağım. Ama pastayı yerim.
Ye. Ye zaten yensin diye yapıyorum. Bak şimdi içine çilek koyacağım, tamam mı? Beyaz çikolata da koyacağım. O kadar iyi olur ki benim kendi tarifim ha. Ama bak alt tabanı çok önemli.
Ya anlatsana biraz bana alt tabanını, çok merak ediyorum.
Bak şimdi.
Hı.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.